Ülkemizin evladı geliyor.
Pardon abi.
Ülkemizin aydınlık yarınları için gecesine gündüzüne katan adam geliyor. Senli'yi ayağa kaldıracak olan Tarım ve Orman Bakanımız.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Yaptığı projelerle, anlattığı projelerle ne yapacağını konuşuyoruz. Değerli vekilim de yine Taşköprü'den sizin evladınız. Değerli Hüseyin Başkanımın söylediğinin ben bir kez daha sizler 24 yıl içerisinde tamamlanacak hayvancılık yapan kardeşlerimiz için. Değerli kardeşlerim, işte Sayın Cumhurbaşkanımızın 28 Mayıs'ta hedef gösterdiği 31 Mart seçimleri geldi çattı. Aynı şekilde sizler de kendi içinizden bildiğiniz, nasıl çalıştığını bildiğiniz, sizlere nasıl hizmet ettiğini bildiğiniz değerli başkanımı bir 5 sene daha Taşköprü'ye hizmet etmek üzere görevlendirip mührü verdiğinizde size bu süre içerisinde adaylığından itibaren yaptığı projelerle, anlattığı projelerle ne yapacağını söyleyen, yaptıkları da yapacaklarının teminatı olan başkanı görevlendirdiğinizde ben eminim Taşköprü'nün çehresi çok farklı bir hale gelecek, değişecek. Şimdi biz mesela neler yapacağız? Kastamonu ölçeğinde elbette bunları konuşuyoruz ama Taşköprü ile alakalı da birkaç hususu sizlere hatırlatmak isterim. Taşköprü'de 27 kilometrelik bir orman yolu planda var. 2024 yılı içerisinde tamamlanacak inşallah. Yine hayvancılıkla ilgili özellikle mevcuttaki potansiyelin biz yeterli olduğunu düşünmüyoruz. Burada 640 dekarlık mera ıslah projeleri var. Bunlar 2024 yılı içerisinde tamamlanacak hayvancılık yapan kardeşlerimiz için. Biliyorsunuz Kastamonu bir orman şehri. Dolayısıyla Orköy kredileriyle alakalı veya Orköy faaliyetleriyle alakalı Taşköprü'ye ayırdığımız rakam 227 milyon lira. Bu da Taşköprü'ye hayırlı olsun. Yine Orköy kredileri kapsamında biliyorsunuz Ormancılık yapan ya da orman sektöründe faaliyet gösteren köylülerimize de gene farklı uygulamalar olacak inşallah. Bir de son dönemde biliyorsunuz trüf aşılı meşe fidanı konusu var başkanım. Bu konuda Taşköprü'de gelişmeye devam ediyor. Biz de 10 dekar alanda meşe fidanını toprakla buluşturmuş olacağız ki sarımsağın dışında veya diğer tarım ürünlerinin dışında da bu çok ekonomik değeri yüksek ürün de burada yetiştirilmeye başlanmış olsun. Kıymetli kardeşlerim, söylenecek çok şey var. Ancak şunun altını bir kez daha çizmemiz gerekir. 2 gün sonra, yani pazar günü itibariyle sizin vereceğiniz icazetten sonra 1 Nisan'dan itibaren Hüseyin Başkan'a artık durdurak dinlenme, uyku yok. Şimdi burada niye bunu ben belirtme ihtiyacı hissettim? Çünkü ben 19 tane ilçeyi, Taşköprü dahil ve Kastamonu merkezi inşallah benim mensup olduğum AK Parti'nin gerçek belediyeciliğiyle kavuşturduğumuzda aylık olarak ben de bütün yapılanları takip edeceğim sizin adınıza. Yani sadece siz değil. Çünkü bizler bu millet için gerçekten zamanını, dinlenme zamanını, kendine vakit ayırma zamanını feda eden, durdurak bilmeyen bir cumhurbaşkanının yol arkadaşlarıyız. Bu kervana yerel yönetimlerde 31 Mart'ta katıldığı andan itibaren artık hep beraber Türkiye yüzyılını yerel yönetimlerle beraber, ilçelerle birlikte, ilimizle beraber, Türkiye'deki bütün 81 il ve ait olduğu ilçelerle beraber hep birlikte inşa edeceğiz. Yani Taşköprü için sizler Hüseyin Başkanıma icazeti verdiğinizde, Kastamonu için Tahsin Babaş icazet aldığında, bizler de varız hükümette. Ne olacağız? Üçlü olacağız, güçlü olacağız, bir olacağız, iri olacağız. İnşallah hep birlikte büyük Türkiye'yi inşa etmiş olacağız. Güçlü olacağız, bir olacağız. Başkanıma icazet vermeye söz veriyor musunuz?
Ben şimdi basmaya söz veriyor musunuz? Bu da güzel. Ve üçüncü bir söz değerli kardeşlerim. Adeta karnem. Yani akrabamız var. Onlara Tahsin Babaşı en iyi oy bu toplantıdan sonra hem Kastamonu için
İşçi ve esnaf kardeşlerimiz, ben de Bağkurlu olarak nesineydi. AK Parti dedi ki ben bu sistemi ortadan kaldıracağım. Öyle bir hizmeti bu muhalefet, hatırlarsınız, Kızılay'a karşı çıkacaklardır. Biraz hafızalarımızı
Ile gelsin taş üstüne taş koyanlar, başa gelsin milletine hizmetkarlar. Bakma kalsın halka tepeden
bir iki cümle de ben söyleyeceğim dedi. Müsaadeniz varsa bir iki cümle kendisine söylemek üzere mikrofonu şöyle uzatacağım. Ben tutayım böyle.
Selamun Aleyküm Sayın Bakanım. Hoş geldiniz, sefa geldiniz ve misafirlerimiz ve tüm kardeşlerimiz, ablalarımız, ağabeylerimiz, kardeşlerimiz tekrar bayrama, bir dahaki toplantıya, bayrama hayırlısı sağlıklı olarak kavuşmamızı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bir de Sayın Cumhurbaşkanıma selam yolluyorum. Geçen gün de gönderdim. Selamun Aleyküm Sayın Cumhurbaşkanım. Bizi destekleyen, sizi destekleyen tüm kardeşlerimizi yanında sağ kollarını Taşköprü'ye bekliyoruz. Çok çok teşekkür ederim Sayın Bakanım.
Allah razı olsun. İşte AK Parti ruhu bu, görüyorsunuz. Şunu bir sallayalım da herkes bir görsün. Hani bayraklar nerede?
Hasan abi ver, bana bak sen.
Allah senden de razı olsun. Var olasın, var olasın. Allah razı olsun. Peki Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Çok hafif, çok hafif, çok hafif.
Allah senden de razı olsun. Var olasın, var olasın. Eyvallah. Allah razı olsun. Peki Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Evet. Sahne üzerinde bulunan değerli hemşehrilerimiz, meclis üyelerimiz hem Kastamonu'nun hem de Taşköprü'nün anahtarını sizin vesilenizle inşallah Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'a teslim edeceğiz. İşte Taşköprümüzü aydınlık yarınlarımıza hazırlayacak olan ak kadrolar sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorlar.
Samimiyet, gayretle AK Parti, önce millet, memleket, bütün derdi.